Ya Rabbi! Eğer önüme çıkan şu deniz olmasaydı, senin yolunda cihat ederek daha ileri giderdim. Dünya tarihinin gidişatına yön veren hadiselerin başında hiç şüphesiz İslamiyet'in doğuşu gelmektedir. yedinci yüzyılın başında Arap Yarımadası'nın Hicaz bölgesinde doğan İslamiyet, günümüze kadar geçen bin dört yüz yıllık tarihi boyunca siyaset, kültür ve medeniyet açısından dünyanın büyük kısmını etkilemiştir. Peki, İslamiyet ile ortaya çıkan İslam Devleti, kısa bir süre zarfında birbiri ardına elde ettiği zaferlerle dönemin en güçlü iki imparatorluğu olan Bizans ve Sasanileri nasıl bu kadar çabuk dize getirdi? İslam'ın ortaya çıktığı dönemlerde Bizans ve Sasani imparatorlukları arasında büyük bir savaş mevcuttu. Bu mücadele döneminde Sasaniler, Bizans'a ait olan Mısır, Suriye, Filistin gibi imparatorluğun en önemli eyaletlerini ele geçirmişti. Bizans, İmparator Heraklios döneminde uzun süren mücadeleler sonucunda buraları yeniden kurtarmış ise de bu süre zarfında söz konusu yerlerde Bizans hakimiyeti epey zayıflamış, askeri anlamda da imparatorluk neredeyse kendini tüketmişti. Ayrıca merkezi yönetim ile Doğu eyaletleri arasındaki dini anlaşmazlık halkta büyük bir öfke yaratmıştı. Öyle ki Bizans'ın İran'a karşı yaptığı mücadele hiçbir fayda sağlamamış, hatta Müslümanların işini daha da kolaylaştırmıştı. İşte böyle bir dönemde İslam Devleti ile Bizans arasındaki ilk karşılaşmada Kudüs'e elli kilometre mesafede yer alan Mute'de gerçekleşti. Kendisinden kat be kat üstün olan Bizans ordusu ile sekiz Eylül altı yüz yirmi dokuz yılında karşılaşan Müslümanlar, savaşta ünlü komutan Halid bin Velid'in öneri ve taktikleri sayesinde kıyasıya bir mücadele vererek Medine'ye dönmek zorunda kalmış ise de bu mücadele İslam ordusu açısından büyük bir başarıydı. Hazreti Peygamber Mute Savaşı'ndan bir yıl sonra altı yüz otuz yılında Bizans İmparatoru Heraklios'un Suriye bölgesindeki müttefikleriyle birlikte Medine üzerine bir sefer düzenleyeceği haberini almasının ardından Tebük seferini gerçekleştirmiş ise de bu ordu hiçbir kuvvetle karşılaşmamıştır. Hazreti Peygamber'in Tebük'teyken o esnada Suriye bölgesinde olduğu haberini aldığı Bizans İmparatoru Heraklios'a da İslam'a davet mektubunu yine bu dönemde gönderdiği rivayet edilir. Hazreti Ebubekir halife seçildikten sonra ordularını Suriye bölgesine yöneltmiş ve "Size on şey tavsiye edeceğim. Bunlara uyunuz. Hainlik yapmayınız. Vefasızlık etmeyiniz. Haddi aşmayınız. Kimsenin uzuvlarını kesmeyiniz. Çocukları, kadınları ve yaşlıları öldürmeyiniz.
Hurma ağaçlarını kesip yakmayınız. Koyun, inek ve deve gibi hayvanları gıdadan başka bir maksat için kesmeyiniz. Yolda manastırlara çekilmiş insanlara rastlayacaksınız. Onları kendi hallerine bırakınız, buyurmuştu. Hazreti Ebubekir'in Suriye'nin güney topraklarına bir ordu gönderdiği haberini alan Bizans İmparatoru Heraklios, kardeşi Theodoros kumandasındaki seksen bin kişilik bir orduyu bölgeye sevk etti. Bizans kuvvetleri Kuzey Filistin'e ilerleyerek Cillik mevkinde karargah kurdular. Bu orduya mukavemet edemeyeceğini anlayan Amr İbnül As halifeden yardım istedi. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir, Hire'de bulunan Halid bin Velid'e haber göndererek süratle Suriye'deki ordunun yardımına gitmesini emretti. Halid bin Velid uzun ve yorucu bir çöl yolculuğundan sonra yanındaki yedi yüz kişilik birlikle Dımaşk'ın güneyinde yer alan Mercihayt'e vardı. Buradaki Bizans birliklerini yirmi üç Nisan altı yüz otuz dörtte yenilgiye uğrattıktan sonra Ecnadeyn'de Amr İbnül As ile buluştu. otuz Temmuz altı yüz otuz dört tarihinde Ecnadeyn Savaşı'nda İslam ordusu devrin en güçlü ve Sasanilere karşı kazandığı zaferlerle morali yükselmiş seksen bin civarındaki Bizans ordusunu az bir kuvvetle mağlup etmeyi başardı. İslam ordusunun önlenemez ilerleyişinden endişelenen Bizans İmparatoru Heraklios, Humus'tan Antakya'ya doğru hızlıca yol aldı. Kalan Bizans kuvvetlerinde de büyük bir panik meydana gelince Bizans birlikleri kendilerini surlarla çevrili şehirlere attı. Bunun üzerine Filistin'in tamamı, özellikle iç kesimleri ve kıyı kentlerinden uzakta bulunan yerleşimler savunmasız kaldı. Ecnadeyn zaferi sonrasında Filistin ve Suriye'nin kapıları Müslümanlara açılmıştı. Ecnadeyn Savaşı ile aldığı yaraları sarmaya çalışan Bizans, Filistin'in batısında yeniden toparlanmaya başladı. İslam ordusunun daha fazla ilerlememesi ve mevcut ilerleyişini aksatmak için geçiş güzergahlarındaki nehirler vasıtasıyla bölgeyi sular altında bırakmak için sulama hendekleri açan Bizans'ın hareketlerini yakından takip eden Müslümanlar, oluşan bu çamurlu arazide ilerlemekte epey zorluk yaşadı. Ancak altı yüz otuz beş yılında Ürdün Nehri civarında gerçekleşen Fal Muharebesi'ni buna rağmen kazanmayı başardılar. Busra'nın da elden çıkması ve yirmi beş Şubat altı yüz otuz beşte Bizans birliklerinin Mercüsefer'deki mücadeleden de yenilgiyle ayrılmasından sonra Eylül altı yüz otuz beş yılında Dımaşk yani Şam Müslümanlara teslim oldu. Aynı yıl Bizans ordusu Mencürrum Savaşı'nda da ağır kayıplar verdi. Balebek, Humus ve Hama birer birer Müslümanların eline geçti. Müslümanların bu ilerleyişi karşısında İmparator Heraklios, Bizanslı kumandan Theodoros öncülüğünde sayısı yüz bine kadar ulaşan bir ordu hazırlatıp harekete geçti.
Bizansların yaptığı hazırlıklardan haberdar olan Halid bin Velid, Humus ve Dımaş'taki kuvvetlerini geri çekerek yirmi beş bini aşkın ordusuyla Yermük Vadisi'ne geldi. İslam ordusu, Halid bin Velid'in yönetimindeki kuvvetin de Yermük'teki orduya katılmasından sonra kırk altı bine kadar varan bir rakama ulaşmıştı. altı yüz otuz altı yılı yaz sıcağında iki ordu üç ay herhangi bir savaş olmaksızın bekledi. Zafer ümitleriyle gelen Bizans ordusuna karşı yirmi Ağustos altı yüz otuz altı günü Halid bin Velid askerleriyle hücum etmeye başladı. Bu ani taarruz karşısında Bizans ordusu ne yapacağını şaşırdı. Bizans kuvvetlerinin savaş alanının dışına kaçmaya başlaması üzerine İslam ordusu Bizans piyadeleri üzerine doğru topluca hücuma geçti. Bu hücum Bizans ordusuna ölüm darbesi oldu. Bizans'ın başkomutanı Theodoros'un da aralarında bulunduğu birçok Bizans askeri bu mücadelede hayatını kaybetti. Kaçan askerleri takip eden Müslümanlar Malatya'ya kadar ilerlediler ve şehir halkının Müslümanlara cizye vermeyi kabul etmesi üzerine anlaşma yaparak geri döndüler. Yermük Savaşı ile Suriye Bizans'ın elinden tamamen çıkmış oldu. Bundan sonra Bizans'a ait Antakya, Halep ve bölgenin diğer önemli kentleri olan Kayseriye, Askalan ve Trablusşam gibi şehirler kısa zamanda bir bir Müslümanlara teslim oldu. Filistin bölgesinde bulunan İslam ordularının elde ettiği başarıların ardından Hristiyanların kutsal şehri olan Kudüs'ün anahtarı altı yüz otuz sekiz yılının Şubat ayında Patrik Soporonios tarafından bizzat Hazreti Ömer'e teslim edildi. Mısır ve Kuzey Afrika fetihleri. Suriye ve Filistin bölgesinin İslam hakimiyeti altına alınması ile Bizans'ın bu coğrafyadaki müttefiki olan Gassanilerle ilişkisi ortadan kalkmış, stratejik açıdan öneme sahip Mısır'ın fethinin yolu açılmıştı. Ayrıca Suriye ve Filistin'in kaybından sonra Mısır'a kaçan Bizanslı kumandan ve askerler bölgedeki İslam varlığı için büyük bir tehdit oluşturmaktaydı. Bölgeye sefer düzenlemek üzere görevlendirilen Amr İbn-i As, Aralık altı yüz otuz dokuz yılında dört bin kişilik bir kuvvetle Mısır'a doğru yola çıkarak El Ariş kasabasını hiçbir direniş ile karşılaşmadan ele geçirerek fetih hareketini başlattı. Ocak altı yüz kırk gibi Mısır'ın doğu kapısı olarak bilinen Pelusium da iki aylık bir kuşatmanın ardından İslam ordusu tarafından ele geçirildi. İslam ordusunun bu kadar kısa bir sürede Mısır'da başarılar kazanmasının bir nedeni de Bizans'ın merkezi yönetimi ile Doğu eyaletleri arasındaki dini ayrılıklardan kaynaklanıyordu. Çünkü Hristiyanlığın Ortodoks mezhebini kabul eden Bizans merkezi yönetimi ile Mısır ve Suriye'de yaygın olan Monofizit mezhebi arasında büyük ayrılıklar vardı. Öyle ki Mısır'ın Monofizit mezhebine mensup Patriki Sirus'un İslam ordusunun Mısır'da ilerleyişini desteklediği rivayet edilir.
Halife Ömer'in Zübeyir bin Avvam komutasında gönderdiği takviye güçler neticesinde on iki bin civarı bir kuvvete ulaşan İslam ordusu Temmuz altı yüz kırkta Güneş Tapınağı ve görkemli binaları ile ünlü kent Heliopolis'e ulaştı. Burada yapılan mücadeleyi kazanan ordu Fayum eyaletini hiçbir direniş göstermeden Bizans'tan ele geçirmeyi başardı. yirmi iki Aralık'ta Mısır'ın Monofizit dini lideri Sirus, İslam ordusu ile bir anlaşma imzalayarak cizye karşılığında Mısır'ın tamamı ve Tebai üzerindeki İslam devletinin egemenliğini kabul etti. Bu anlaşma ile Müslümanlar bölgenin yerli halkı olan Kıptilerin de desteğini sağlamış ve İskenderiye şehrinin ele geçirilmesinin yolu açılmıştı. altı yüz kırk bir yılında İskenderiye şehrini kuşatan İslam ordusu burada büyük bir direniş ile karşılaşmış ise de Bizans'ın Mısır'a takviye kuvvet topladığı esnada İmparator Heraklios'un ölmesi üzerine İskenderiye'ye hiç yardım gelmedi. altı aylık kuşatmadan sonra Mısır'ın en zengin kenti olan İskenderiye'de İslam ordusu tarafından fethedildi. Amr İbnül As'ın kumandasındaki ordularca fethedilen Mısır, İslam devletinin Kuzey Afrika'ya açılan kapısı oldu. altı yüz kırk yedi yılında Mısır valisi olarak tayin edilen Abdullah bin Sad, Mısır'ın batısına doğru ilerleyerek Trablusgarp'tan İfrikiye'ye kadar ilerleyerek Sübeytila'da yapılan savaşta Bizans'a isyan etmiş olan Kartaca Eksarkı Gregorius'u yenilgiye uğratarak bölgeyi kontrol altına aldı. yedinci yüzyılın sonlarına doğru Kartaca Eksarklığı'nın da kaybedilmesiyle Bizans'ın Kuzey Afrika'daki bağlantısı kopmuş, bölgede İslam hakimiyetiyle yeni bir dönem başlamıştı. Emeviler döneminde de Ukbe bin Nafi önderliğindeki fetih hareketlerine devam eden İslam ordusu, Mısır'ı Kuzey Afrika'dan Atlantik Okyanusu'na kadar hareket etmek için bir fırlatma rampası olarak kullandı. Ukbe bin Nafi ile Atlantik kıyılarına ulaşan İslam ordusu, bölgeyi tamamen kontrol eden bir güç konumuna ulaşmıştı. İşte bu kadar kısa bir süre içinde Arabistan çöllerinden bir kum fırtınası edasıyla çıkan İslam ordusu, on yıl gibi kısa bir sürede dönemin en güçlü devleti olan Bizans'ı dize getirdi. İmparatorluğun en zengin bölgeleri olan Suriye ve Mısır'ın fethi, İslam devleti ve Bizans için yeni bir dönemin başlangıcı olmuştu. Bu kayıplar sonucu Bizans mevcut sınırlarına gömülmüş, hem gıda hem de askeri anlamda büyük bir sarsıntı yaşamıştı. İslam devleti ise Doğu-Batı arasındaki askeri, siyasi ve kültürel mücadelede üstünlüğü ele geçirmiş, dünya tarihinde yeni bir sayfa açmıştı.